Gençlik bir ülkenin sadece yarını değil, bugünüdür. Milliyetçi Hareket Partisi olarak gençliğe bakışımız sadece istihdam rakamlarından sınırlı değildir. Biz kimliğine sahip çıkan, vatanını seven, tarihini bilen, bilimle, teknolojiyle barışık, ahlaklı, çalışkan ve cesur bir gençlik istiyoruz. Türk gençliğinin milli ülküleri benimsemesini sağlayan ve Türk milletini maziden atiye götüren Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı'nın çalışmalarını destekliyor ve gençlerimizi ülkü ocaklarına davet ediyorum. Ülkü ocaklarımız başta olmak üzere gençlerimize yönelik çalışmalarımız sokakta değil ilimde, şiddette değil fikirde, kavgada değil üretimde, gençliği büyütme anlayışına dayanmaktadır. Gençlerimizi umutsuzluğa mahkum eden anlayışlara karşıyız. Onları yurt dışı hayaliyle değil, Türkiye hayaliyle büyütmek zorundayız. Milliyetçi Hareket Partisi gençliği sadece dinleyen değil, gençlikle yol yürüyen bir harekettir. Gençlerimize ülke yönetiminde milli şuuru aşılayan ve yön veren bir ocaktır.